Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Minecraft Pocket oynuyoruz. Survival oynayacağız. Şöyle demiri çevirebilir miyiz bilmiyorum ama çevrilmez bence. Ha, çevriliyormuş. Çevirelim. Şu an Diamond da buldum. Diamond set çekebilirim istersem. Yanımda Mert var. Kuzenim de var. Ama kuzenim hiç ses çıkarmamasını ben söyledim. Sonra bir tane bundan yapalım. Set çekelim şöyle. Üstümüze giyelim setimizi. Şöyle herkesle savaşabiliriz. Ama bir sorunumuz var arkadaşlar. Ve çok kötü bir sorun. Yemeğimiz yok. Var. Bir tane. <laughs> Unuttum. Mert yanımda, o söylüyor. Diamond ay şeyin olduğunu, yemeğin.
Yemek bitir ki onu yapabiliriz.
Gidelim biraz hayvan keselim. Çek cehennemini buldum sanki. Ölmedi la.
Bir tane.
Ne olmuş buraya ama? Tövbe tövbe. Tavuk eti de alalım. Güzeldir. Tavuk etini ben çok severim. Tek atıyorum tavukları. Tavuk kardeş. Şimdi jacuzzi ne taraftaydı? Mert. Adam koşmuyor, adam yoruldu. Zıplaya zıplaya gidelim biz de.
Ne geliyor?
Jacuzzi'mize şöyle girelim. Atla. Atlayayım mı? Üç, iki, Boğuluyorum, yüzme bilmiyorum ben. Yüzme bilmiyorum, boğuluyorum.
Aa, nefes var.
Hey.
Sadece çiçeğim mi?
Çakmak ne? Ha. Şöyle alalım. Şöyle şuradan şeyimizi yiyelim. Tavuk etini yiyelim bari, zehirlenirsek de zehirlenelim. Valla karnım çok aç. Üç tane de ne varmış, inşallah doyurur karnımızı.
Şimdi olmayacak ama.
Şöyle aşağıya alayım. Ne saniye var ya. Aynen aynen. Şuraya gidelim, ben buraya bir şey yaptım. Şöyle gizli. Şimdi oraya çakma. Oraya doymadı. Buraya ne koyacağız? Buraya da. Ne koyacağım? Yok yine bir şey olmuyor. Ne koyarsa koyalım hiçbir şey olmuyor. Bunu koyacağız. Lan içinde kalması gerekiyor onun. Çakma. Ay. Çakma işte oğlum. Lan. Buraya çakma koydum. Çakmağın orada kalması gerekiyor ya. Sonra yerine koyalım o zaman eşyayı. Sonra burada ne yapalım ne yapalım. Ne yapalım? Çubuk yapalım. Yaptım. Hı hı. Bir dakika. Şuradaydı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hiçbir şey olmuyor. Bu güzel koymuyor işte, orada çıkanı alıyoruz orada. İşte biz de jacuzziye kendimiz şey yaparız. Şeyini veririz yani. Hmm, ne deniyor ona?
Senin evinin kapısı yok mu?
Bayağı şöyle. Sıcak suyu kapatalım. Yağmur yağıyor. Şöyle kapatalım. Bir de nasıl golem yapılacağını göstereceğim arkadaşlar size bu, bu bölümde. Şöyle her şeyimizi koyalım. Hmm, yok yok. Demirden olmaz. Çünkü bir malzeme yok. Gerek yok ona ya. Yetmezim zaten. Şöyle. Şimdi çıkalım böyle. Şöyle karnavala. Hmm, biliyorum ben. Lan piç. Lan. O piç gel attı be. Amına koyacağım senin götün. Tövbe tövbe. Ben bunu okuyacağım. Canımı sıktı ben. Lan kaçma. Yo.
Aldım. Bir de şöyle şöyle atalım. Demirle çok sevdiğim bir şey var. Şöyle şöyle atacağız. Bakın şimdi. Bakın ve yerde ok. Oh, geliyor.
Sen betona mı oturuyorsun?
Senin başka bir şey yok ki.
Altında bir şey yok. Dur ben sana karton alayım.
Neyse yapayım. Bu bölümde golem yapılışını göstereceğim. Yani gerekli malzemeler demirin çevrilmiş hali ve buton hali ve şey. Şuradaki kafalık şu veya bu. Ben bunu yapacağım. üç. Şöyle de üç. Şu şekilde böyle bir tane adam benzerinde yapıyorsunuz. Sonra bunu koyduğunuzda golemimiz oluyor. Bu kadar yani arkadaşlar. Diğer bloklardan yapılmıyor arkadaşlar. Yani denemek sadece bu demir bloktan yapılıyor. Başka bloklardan yapılmıyor. Neyse şöyle bir şey deneyeceğim. Uy, goleme bakın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.